Hünkârım, izninizle çok mühim bir şey söyleyeceğim.
Bekle.
Hünkârım, ben Pargalı Rum balıkçı Manolis'in oğlu İbrahim. Manisa'da Serdes Dağı'nda avda tanıdığınız Saruhanlı çiftliğinin kapı kulu İbrahim. Size bu mektubu beni layık gördüğünüz bütün rütbelerimden, mevkilerimden azade olarak yazıyorum efendim. Aileme yaptığım bu yolculuğa çıkarken onların beni emanet ettikleri devlet-i aliyenin bana verdiği yüce imkanları zarar görmeden sadakatle iade ediyorum. Hünkârım, bu menzilden dönmeyeceğim. Çünkü yüce sarayınızda bulunduğum her an benim için artık tarifi imkansız bir keder vesilesidir. Hatice Sultan'a duyduğum derin hürmet ve alaka beni çaresiz kılmıştır. Onun yaşadığı hüzünlere çare olamamak, acısına uzaktan seyirci kalmak ölümden beter. Hünkârım, vazgeçtim kendimden, rütbemden. Bağışlayın. Hatice Sultanımın gözünün yaşına istikbalim feda olsun.
Hünkârım, kötü haber mi var?
İbrahim beni aldattın. Benim gözümün içine baka baka. Nasıl olur?
Gitti Gülfem. Gitmiş. Ebediyen kaybettim onu.
İhtimal dönecektir. Göreceksiniz. Ebediyen gitmiş olamaz.
Bir şey oldu ki aniden gitti. Hünkârımla konuşmuş olmasın?
Bekleyelim. Bir şey olmamıştır.
<laughs> Ya dönmezse?
Keşke beni de götürseydi yanında. Söyleseydi bana. Ben onunla cehenneme bile giderdim.
Sultanım.
İbrahim'e mektup yazmış. Sizi mi aldattı? Özür dilerim. Kızdınız mı bana?
Sen ne için geldin? Söyleyeceğim mühim şey nedir?
Ben şey için, Hatice Sultan için gelmiştim. Onu çok üzgün görüyorum. Nişanlısı çok hasta. Acaba başka bir derdi var mı? Ben nasıl yardım ederim?
Söyleyeceklerim bittiyse çekilebilirsin.
Dün gece sabah kadar seni bekledim. Neredesin Süleyman? Gel kurtar beni. Geldin Süleyman. Beni kurtarmaya geldin.
Sen benim çocuklarımın anasısın. Neşem, sevincim, gözümün nuru saydım seni. Hasretini çektim. Sen ne yaptın Hürrem? Katil mi oldun? Ben seninle aynı yastığa nasıl baş koyarım?
Ben katil değilim. Yalan, iftira attılar bana. Ben can almadım. Ben kimseye kıymadım, kıyamam. Günah. Bana inan Süleyman. Hünkârım. Ben burada hapis bekledim seni. Hünkârım gelip kurtaracak beni diye dua ettim, bekledim. Gözlerin öldürdü beni. İşte şimdi öldüm. Benim aşık olduğum Süleyman bana bakıyor ve inanmıyor. Yalvarıyorum, yemin ediyorum, inanmıyor. Hünkârım, çok özledim seni. Hasret kaldım.
Gönderdiğin mektup içime işledi. Beni bu kadar çok mu sevdin?
Çok seviyorum. Yeni mi anladın?
Sözlerin çok üzdü beni. Ben sana haksızlık yapmam.
Canımın acısından ellerim yanıyordu. Ne yazdım bilmiyorum. Seni kaybettim sandım.
Ama söz, bundan sonra yüzünü güldüren Hürrem olacağım. Kavga yok. Çocukluk yok. Büyüdüm.
Sen neler söylüyorsun Hürrem? Bu kadar çok mu canın yandı senin?
Süleyman. Sayende bir aile oldum benim. Ailemin huzurlu olması için canımı vermeye razıyım.
Hürrem gel ruhum. Bak sana ne göstereceğim. Bak.
Çok güzel. Bu ne olacak?
Burası elmaslarla bezeli. Burada zümrütlerin olduğu. En ortasında da bir tane yakut taşın olduğu bir lale. Bu ufaklardan gerdana dizeceğim. Bir de küpesi olacak.
Çok teşekkür ederim. Beni düşünmüşsün hünkârım. Ne zaman biter kolyem?
Ben sana daha güzellerini yaparım. Lakin bu Hatice'nin yetiştirebilirsem düğününe takmak istiyorum.
Hatice Sultan'ın güzel narin boynuna çok yakışacak.
Hünkârım resim için beklesinler mi?
Beklemesinler, daha sonra gelsinler.
Kim onlar?
İbrahim marifetli bir ressamla tanışmış. Benim resmimi çizdirmek istiyor. Sarayına astıracakmış resmimi.
Ne güzel. Belki ikimizin resmini de yapar. Olmaz mı?
Bakalım benim resmimi nasıl çizecek? Önce onu görelim.
Ah!
Ne oldu? İyi misin?
Oğlum durmuyor. Çok tekme atıyor.
Dün gece de çok sıkıştırdı annesini. Cihana bedel bir şehzade geliyor herhalde. Hadi bakalım. <clears throat> Bugün büyük gün. Gelin alayı yola çıkacak.
Kaç gün oldu? Ne zaman bitecek düğün?
Sıkıldın mı düğünden?
Hayır. Ama çok az görüyorum seni. Yeter artık. Benim yanımda ol. Süleyman bak yine gidiyorsun.
Çok güzel oldu değil mi? Hatice'm beğenecek mi? Ne dersin?
Beğenmezse bana hediye et. Çok aşık oldum o kolyeye.
Sen benim en kıymetli mücevherimsin. Sultanım beni yine bahtiyar eyledin.
Allah analı babalı huzurla büyütmek nasip etsin. Maşallah.
Teşekkür ederim validem. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Nereye gidiyoruz hünkârım?
Senin o güzel iki dudağının arasında Hürrem'im. Sen nereye dersen oraya gider bu araba.
Benim canımın sultanı. Ayağını bastığı yer benim cennetimdir.
Ne yapıyorsun?
Ben çocuktan beri bunu yaparım. Benim canım annem. Şey derdi. Toprağa çıplak ayakla bas. İçinde ne kadar sıkıntı, keder varsa alsın. Toprak sana iyilik, neşe versin.
Annen doğru söylemiş. İnsan huzuru ancak toprakta bulur. Lakin toprağın altında mı, üstünde mi o kadarını bilmem.
Çok güzel. Bak. Çık çık çık. Çık çık çık. <laughs> Sohbet gibi.
Bunlar muhabbet kuşları. Birbirlerine ilan aşk ediyorlar. Bütün bir ömür şakıyorlar, bıkmadan, usanmadan. Bu kuşlar senin.
Ben de ömür boyu aşkla hiç susmayacağım. Süleyman. Benim aşkım. Süleyman.
Susacaksın. Susacaksın. Sus. Eğer aşıksan kendini atılmış gör. Eğer padişahsan kendini kul köle gör. Ey sevgili, yanağına benzerim demiş. Sen gülü bu sözünden dolayı mahcup gör. Sen peri, aşk ile ben divaneyi eğer isteğin varsa ateşte gör.
Ey muhibbi, eğer saf dudağın tadını bulmak istersen şekere bak. Hayatının baharıyla gururlu olma. Tane gibi kendini harmanda gör.
Çık çık çık. Aşkım. Hünkârım.
Hürrem'im, aşkı derunum.
Sabah oldu. Gidelim mi? Evlatlarım beni bekler.
Ah, geldik.
Her gün hep böyle olsa. Sabah akşam senin yanında.
Yine yüzümü güldürdün. Ruhumu şenlendirdin.